Kerem adlı ajanımız Saygunerlerin yanında işe girdi ve kayboldu. Hala kayıp.
Tamam peki bir şey söyleyeceğim. Ölmediğini ya da öldürülmediğini nereden biliyoruz?
Ben ölmediğine inanıyorum.
Tamam ama neden?
Bununla ilgili net bir cevabım yok. Evet.
Evde üçlü sarmal denen bir sembol gördün değil mi?
Evet, tabloda.
Gazetecinin dediğine göre bu sembol girişim denen derin yapının da sembolü.
Aynı sembolü patlayan canlı bombada da görmüştük.
Kerem'in kaybolması canlı bomba Saygunerlerle bağlantılı hep.
Bu arada o patlayan bomba bir terör eylemi değildi. Gizlenmiş bir suikasttı.
Bir de şu var, bomba Deum denen bir maddeyle yapılmış. Bu da bir imza olabilir.
Başka suikastler de oldu.
Terör örgütü bunlara hizmet ediyor.
Ama ne karşılığında? Lojistik, para, bilgi, ne?
Mesela Saygunerlerin bu işten ne çıkarı var?
Yavuz'un bu işlerin içinde olduğunu biliyoruz. Eğer Yavuz'u takip edersek bütün bu soruların cevabını buluruz.
Bu Yavuz öyle pek de kudretli bir adammış gibi gelmedi bana ama bakalım.
Bütün soruların cevabını sizden istiyorum. Hem de hemen. Eğer Ayşegül'ü birazcık seviyorsan onu bu işten uzak tut. Çeneni de sıkı tut.
Elimden geleni yaparım.
Birçok insan ölecek. Belki de onlarca İsa ölecek. Sana ihtiyacımız var Poyraz. İçinde bulunduğun durumun zorluğunun farkında değilim sanma.
İçim nasıl rahatladı size anlatamam. Eksik olmayın başkanım. Birinin beni anlıyor olması çok güzel bir şey.
Arkadaşlar, farkındaysanız başkan zor durumda. Üzerinde çok büyük baskı var. Eğer bir şeyler bulmazsanız bu işin sonunda ilk onun kellesi gidecek. Onun için acele edin.
Tamam ya bulacağız. Sadece biraz zamana ihtiyacımız var. Hayatım hadi geç kalacağız.
Ya bana hayatım falan demeyi kes artık ya. Bunu söyle ya.
Hadi hadi.
Hayatım ne ya?
Demeyi ver kızım sen de.
Sen Ayşegül'e ne söyledin? Tam olarak ne dedin?
Ya işte çok acı çektiğini, işkence falan gördüğünü, hala onu çok sevdiğini falan filan.
Falan filan mı? İşkenceler falan filan mı oldu o şimdi?
Ya çok kızgındı. Gidip anlatacaktı her şeyi, ne yapsaydım? Abarttım ben de biraz, tamam bak sonradan çok abarttığımda düşündüm.
Ha, sonra da gittin üstüne başkana mı söyledin?
Evet.
Bravo. Bravo. Ya senden daha duygusal mutfak robotları var biliyor musun?
Öyle mi görünüyorum orada?
Evet öyle görünüyorsun ne yazık ki. Ya sen hayatında hiç aşık olmadın mı? Sen hayatında hiç kimseyi sevmedin mi?
Sevdim.
Kaybettim. Öldü. Bak bir yara izimin olmaması yaralarımın olmadığı anlamına gelmiyor, tamam mı?
Bak. Ya başın sağ olsun.
Sağ ol.
Başın sağ olsun. Üzgünüm. Üzgünüm. Bilmiyordum. Ya biz arkadaşız arkadaş. Bana her şeyi anlatabilirsin sen.
Ben öyle herkese her şeyi anlatmıyorum.
Bana anlatabilirsin.
Ah! Tamam, ben sana dünyanın en acıklı hikayesini anlatayım mı?
Anlat.
Bir kadın bir adamı çok sever. Adam da ölür. Hikayenin sonu.
Ben bu hikayeyi bir yerlerden biliyorum. Biliyorsun. Ya sen var ya sen. Sen tam bir manyaksın tam.
Ya.
Bak bir şey diyeceğim. İyi anlamda söylüyorum bunu. İyi anlamda. Sen tam bir manyaksın.
Sağ ol. En azından mutfak robotu olmadığımı öğrendin.
İçim nasıl rahatladı anlatamam.
Vallahi benim de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.